Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, e, biliyorsunuz ki tekrar video çekeceğiz dedik ama çok özür dileriz. E, şey yüzünden çekmiyoruz. Biz bayrak seçeceğiz. Kağıtta var. Bayrak seçeceğiz. Ve bu bayrakların e, işte kombin yapacağız.
Evet.
İki tane kombin yapacağız. Herkes bir bayrak seçecek.
Evet.
Onların kombinlerini yapacağız ve puanlama olacak. Günün kazananı bakalım kim olacak? Tabii ki de ben.
Tamam o zaman hayır ben.
Tamam, herkes bir ülke seçsin kağıttan.
Ben.
Arkadaşlar burada gerçek hayatta kağıt var.
Sana pok. <laughs> Evet.
Evet, ben seçiyorum. Seçtim. <gasps> Bana Filistin çıktı.
Aa, bana da Türkiye çıktı.
Bana bana yılbaşı aileler çıktı.
Ne alaka?
Acımadı ben.
Ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Bana.
Evet.
Bana Filistin, herkes yapmaya başlasın. En son en son yürüyeceğiz ve puanlar verilecek.
Evet, hatta ben de kombin yapma oyunu var. Ben P K X'de yaptım orayı.
Filistin birazcık zor olacak. Biliyorsunuz ki üstü yırtık pırtık. Yani yazık çocuklara. Buradan da Filistin'e selamımız olsun. Filistin ve Azerbaycan arkadaşlarımıza selamımız olsun.
Hmm. <laughs> Türkiye nasıl giyiniyor?
<laughs>
Normal geliyor ya.
Normal benim gibi bir kombin bile yapsam olur mu? Kendi kombinimi. Ha. Tamam. Üstümde şu anda böyle bir şey var. Altımda da pembe bir tayt var.
Bu arada Filistin arkadaşlarına çok selamımızı gönderiyoruz. Geçmiş olsun da geçmiş olsunumuzu da iletiyoruz.
Hı. Ben hazırım. Ne?
Geçmiş olsun.
En güzel ben oldu.
Filistin'e de hayır ben oldum. Filistin'e de şeyimizi ay <laughs> selamımızı gönderiyoruz.
Herkes podyuma gelsin, hazırlananlar daha doğrusu.
Tamam.
Tamam.
Burası. Burası olacak.
<laughs>
Herkes gözlerini kapatsın.
Sırayla çağır. Hakem sırayla çağıracak. Önceki Çağla'yı çağırıyoruz. Buradan yürüyeceğiz. Evet, biz de inelim. Bari şöyle Çağla'yı burada görelim. E, Çağla'cığım Türkiye'li olmuşsun. Ben sana tabii ki de sekiz puan veriyorum.
Niye? Neden kırdın?
Aysma sen kaç puan veriyorsun? Ya birazcık Türk gibi olmalısın.
Ben
Şort falan ne bileyim.
Çünkü şu an kendimi yapmaya çalıştım da ben de bir Türk.
ben beşte beş beş beş.
Bu ne ya? Azerbaycanlar bunları mı giyiyor? Ben.
Evet.
Çağla toplam on üç puanın oldu, unutma. Sıradaki. Gel kanka gel. Sıradakini çağırıyor. Sen çek beni. Sen fotoğraf. Sıradaki Esila. Kanka çıkar mısın?
Geç.
Çeksene.
Çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, ben Filistin oldum. Biliyorsunuz ki maalesef Filistin'e çok özür. Kanka güzel çek.
Dur.
Bekleyin arkadaşlar, çok özür dileriz. Evet arkadaşlar, ben Filistin çocuğuyum. Kaç puan veriyorsunuz?
Ben on üzerinden yüz veriyorum.
Sen kaç veriyorsun Aysma?
Ben de on veriyorum.
yüz on puanım oldu.
Evet, yirmi puanım oldu.
Niye alıyorlar?
Sıra Aysma'da.
Aa, yüksek.
Sıra Aysma'da. Aysma bir kez Azerbaycanlar böyle giymiyor. Ben sana e, dokuz puan veriyorum.
dokuz mu? Ben sana sıfır vereceğim kanka.
Ben sana sıfır vermiştim.
Doğru. Hayır. sekiz ver. Ay. Kaç vermişti bu?
Mesela Aysma
Ay sıfır.
on üç puanım olmuştu.
on yedi puan oldu ve birinci turu ben kazandım. Evet arkadaşlar, hemen giyinip geleyim ve podyumda şovumu yapayım.
Ama evimizi yapacaktık.
Ben kazandım. Lay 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 lay.
Ama biz evimizi yapacaktık.
Kanka çeksene beni.
Şimdi
Çek beni ben kazandığım için. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
tamam, anladık şekerim.
Evet arkadaşlar, herkes bayrak seçiyor. Ben Fransa seçtim.
Aa, bu
Ben Türkiye.
Aa, bana da Filistin çıktı. Yine.
Habire aynı şey çıkamaz ama.
Ama buna da <laughs> Türkiye çıkıyor. Aa yok. Kendiminkisi, ay eşlerinkisini çekmiş. Aa, bana Belçika çıktı.
Bana Fransa ve Aysma'ya da Türkiye. Herkes giyinsin arkadaşlar.
Ay Belçikalar nasıl <laughs> giyiniyor ya?
Ee, evet arkadaşlar, şu an giyiniyoruz.
Um, bunu seçtim.
Bu ara şunu, ay çok kötü bir şey unuttuk. Like atmayı, abone olmayı unutmayın ve e, umarım videolarımızı beğeniyorsunuz. Bak biz şimdi on beş dakika sonra video fikrimiz yok. Bize video fikri verir misiniz?
Evet.
Saklambaç oynamayı düşünüyoruz ama siz yine de e, ne seçiyorsunuz bize bilgilerinizi iletin lütfen canışkolar. Arkadaşlar bu arada iki, iki tane kombin yapacaktık. Bu son tur. Onu söyleyeyim.
Ha.
Yani bu son tur.
Ya bende hiç değişik bir kombin yok ki. Kıyafeti ya da.
Do, re, mi, ro, mi, ro, ro. Arkadaşlar bu arada biz bir tane e, diğer videomuzda on dakikalık şarkı kurmayı düşünüyoruz. Sesimizle nasıl şarkı söyleyeceğiz bilmiyoruz. Ha, P K X'de sırayla ama on beş dakika sonra yani birazcık değişik olacak.
Değişik olması gerektiği için çok değişik.
Bu arada şarkıyı beraber kuracağız arkadaşlar.
<laughs>
Böyle beraber şarkı kuracağız. Sonra da eğer şarkıları beğenirseniz e, şarkıyı çekeceğiz. Gerçekten de çekmeye çalışacağız. Ya da çekmeyeceğiz. Sadece öylesine.
Hala o ne?
Beraber.
Ya ne bakıyorsun bana?
Düşünüp de düşünüp de çekeceğiz. Kanka ne biçim belki. Ben daha hazırlanıyorum. Siz ne ara hazırlandınız? Barzonza.
Türkiye'de kar yağdığı için ben böyle giyindim. Padruma geldi.
Bekleyin daha ben varım. Hazırım. Herkes diyorsa. Evet. Önce kim geliyor? Önce Çağla'yı davet ediyoruz.
Belçikalılar bence değişik giyindiği için ben böyle değişik bir kombin yapmayı düşünüyorum.
Ben Çağla'ya sekiz puan veriyorum.
Ben bir veriyorum.
Pardon, kırmızı don.
Evet, dokuz puan. Sıra Esila'da.
Hayırdır?
Esila'da çağırıyoruz. Zara'yı.
Seni dövüyor. He, farklı.
Ben bu arada Fransalıyım. Kaç puan veriyorsunuz?
İki.
Bana.
Üç.
Evet. Beş puanın oldu şekerim.
beş puan veriyoruz. Allah belanı versin bu arada. Tövbe arkadaşlar, duymayın lütfen.
Ben böyle giyindim. Türkiye'de kar yağıyor için ben böyle giyindim.
Bir.
bir.
Türkiye'de kar yağıyor ya.
İki. Beş şampiyon benim.
Ben sana beş veriyorum, altı yedi. Evet arkadaşlar, Çağla mı ben mi yorumlara yazın. Hemen şöyle gelsin herkes, videoyu kapatalım.
Hayır. Şimdi en sonda istediğimiz gibi bir kombin yapalım. Hadi.
Hayır ama.
Hayır, koşun. Hadi.
Tamam, herkes istediği bir kombi. Bir video daha olsa sizce şarkı videosu mu gelsin yoksa gözü kapalı kombin seçim gelsin? Bence ben bilmiyorum valla, sizin seçin.
Aynen.
Biz, biz bilmiyoruz. Tabii de siz canlarım, siz seçiyorsunuz. En son kapanış yaparken yani yazabilirsiniz. Bu ara birazcık videolarımız kötü oluyor. Kusura bakmayın. E, o kadar da ünlü bir şeyimiz değiliz. Lütfen bir milyona ulaşalım ya da üç yüz aboneye ulaşalım. Sizi çok seviyoruz.
üç yüz abone zaten ben geçtim ki.
Sen kaç aboneydin?
altı yüz elli dokuz.
O zaman yedi yüz abonede lütfen, yedi yüz abonede
Hayır, bin abone olsun lütfen.
tamam, yedi yüz ya da altı yüz, altı yüz elli dokuz ya da altı yüz yetmişte falan kutlama yapacağız. Bunu duyurayım size canlarım, bayanlar var.
Evet.
Ben hazırım.
Ben de alırım. Şimdi birbirimizi puanlayacağız.
Puanlamasız olsun.
Hayır, puanlamalı olsun.
Bir dakika reklam girdi.
Çağırıyorum tabii ki de Çağla'yı. Koş. Çağla sana tabii ki de sekiz puan veriyorum.
Ya bir dakika, beni oyundan çıkarttılar.
Niye?
Aysma kaç puan veriyorsun?
Niye?
Ben onda on veriyorum.
Tamam evet arkadaşlar, on sekiz puan sıra bende.
on sekiz.
Bu arada arkada Aysma arkadaşımız oyundan çıktı yanlışlıkla, kusura bakmayın, onu çekemeyeceğiz.
Evet.
Kaç puan veriyorsun?
Sana yedi puan.
Kendime de on yedi, tamam. E hadi kapanış yapalım, gelin.
<laughs> Pardon, ben neden kendime veremedim? Pardon.
Hadi kapanış yapıyoruz, gel canım.
Ben kazandım bu arada şekerim, tamam mı?
Hadi kapanış yapıyoruz, gelin. Arkadaşlar kim daha iyi olduğunu yorumlara yazın.
Evet.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Like, like, like. Mua.
Ben daha güzel olmuş.